Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. İnsan hayal ettiği her şeye inanır. İnsan için hayal aslında bir tasarlama programıdır. İnsan hayallerinde olumlu veya olumsuz kurduğu o senaryonun içerisinde mutlaka hayatında bir parça ve kesit bulur. Hayal kurabilmek her insanın yapabildiği bir şey olmamakla beraber hayal kurabilen insanların olumluya çevirdikleri bütün hayaller aslında kişiye enerji verdiğini, kişiye bir motivasyon verdiğini biliyoruz. Siz hayal edebilenlerden misiniz yoksa hayal edemeyenlerden misiniz? Hayal edebiliyorsanız eğer, o zaman hayatınızda gelecekle ilgili umutlarınızın, gelecekle ilgili ulaşmak istediğiniz hedeflerin olduğunu anlayabiliriz. Eğer ki hayal edemiyorsanız, geçmişte çok fazla yaşadığınızı ve bedensel olarak arınmaya ihtiyacınızın olduğunu ve geçmişi çok fazla sorgulayan veya fark etmeden geçmişteki birkaç noktaya takılarak geleceğe bağlantısını koparan bir birey olduğunuzu anlıyoruz. Hayal etmek aslında beyin için bir egzersizdir. Hayal edebilmek duyguları bir onarma şeklidir. Hayal etme egzersizini e, yapamıyorsanız eğer, hayal edemiyorsanız bunu bir egzersize çevirebilirsiniz. Bunun için ilk başta bilgisayarınızda veya internette herhangi bir fotoğrafa bakıp, inceleyip daha sonra gözlerinizi kapatıp o fotoğrafı hayal etmeye çalışın. Gördüğünüzü tekrar hayal ederek o fotoğrafı büyütmeye çalışın. İlk önce küçük objelerden de başlayabilirsiniz. Bir bardak. İnceleyin. Daha sonra gözlerinizi kapatın ve o bardağı hayal ederek onu farklı renklere dönüştürerek hayal etme gücünüzü genişletebilirsiniz. Veya yolda giderken bir araba gördünüz, arabayı gördünüz, incelediniz. Gözlerinizi kapatın ve aynı arabayı görüp rengini değiştirin, plakasını değiştirin, lastiklerini değiştirin. Bu hayal edemeyenler için güzel bir egzersizdir. Hayal edenler için ise hayal ettikleri bir şeyi sürekli olarak geliştirmelerini tavsiye ederim. Yani mesela sürekli hayal edebilenler için bir tarlanız olsun, çok büyük bir tarlanız olsun, bu tarlanın bir ismi olsun. E, bu tarlayı kendi içinde bölün. İşte bir tarafta elma ağaçları olsun, bir tarafta lavantalar olsun, bir tarafta armut olsun, bir tarafta kivi olsun, bir tarafta domates olsun, bir tarafta karpuz olsun, bir tarafta envai çeşit çiçekler olsun, bir tarafta ağaçlar olsun. Ve bunu her gün beş dakika, on dakika böyle traktörle girip orayı kazın, bir şeyler ekin, belirli bölgeleri güzel oturma alanları yapın ve o bahçenizi e, istediğiniz şekildeki gibi ve istediğiniz bir yerde dizayn ederek zihninizde sürekli olarak o alanla uğraşmanız hem zihniniz için hem de ruhunuz için çok büyük bir katkı verecektir.
E, bu bir tarla olmayabilir, bu bir iş olabilir, bir ofis katınız olabilir ve bu ofis katını e, dizayn ederek masanızı, sandalyenizi, hangi işleri yapacaksanız o işlerle ilgili olan girişimlerinizi hayal ederek ve sürekli olarak aynı hayali geliştirerek e, enerjinize ve motivasyonunuza katkıda bulunabilirsiniz ve buna inandığınız anda da ciddi bir çekim gücü oluşturarak gelecekte o hayalini kurduğunuz tarlanız, işiniz neyse e, onun olabilme ihtimallerinin olduğunu da gözlemlersiniz. Hayal edebilmek insanın düşüncesel, duygusal ve enerjisel olarak güçlü kıldığı gibi insanın bir zihin egzersizidir. İçine duygu koyarsanız kalp egzersizidir. Düşünce koyarsanız zihin egzersizidir. Ve e, bu düşündüklerinizi e, her motivasyonunuz düşün, düştüğünde, kendinizi kötü hissettiğinizde, uykuya dalamadığınızda e, bu zihin egzersizini yaparsanız e, çok fayda olduğunu göreceksiniz. Hayal edemeyenler için e, özellikle e, bedenlerini hareket ettirmeleri, kalın bağırsaklarını hareket ettirmeleri gerektiğini, yani kalın bağırsağın düzenli çalışması gerektiğini, katı yiyecekleri dengelemeleri gerektiğini, e, probiyotikle ilgili belki takviye almaları gerektiğini e, ve kalın bağırsaklarındaki e, eğer bir kabızlık varsa giderildiğinde daha iyi hayal kurabildiklerini e, kişiler gözlemleyeceklerdir. Ama hayal kurduğunuzda geleceğinizdeki yola katkı sağlarsınız. Hayal kurmadığınızda, hayal edemediğinizde ki en güzel hayal zamanı uykuya dalmadan önceki o beş dakikalık zamandır. Veya bir e, enerjiniz düştüğünde gözlerinizi kapayıp e, hayalinizin içine girip mutlu olmaya başladığınız bir halse o da çok kıymetli bir zaman dilimidir. Hayalin bize fayda olduğunu nereden anlıyoruz? Hayalin içerisinde mutlu olabiliyorsanız, onu geliştirebiliyorsanız, onu farklı alternatiflere dönüştürebiliyorsanız biz o hayalden fayda ve katkı sağladığımızı anlıyoruz. Hayalleriniz renkli olsun, mutluluklu olsun ve şifayla olsun.